Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar EA FC 24'te Fenerbahçe Lille maçının rövanşını sizlerle beraber ben oynayacağım. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Kadromuz Maximin, Dzeko, İrfan, Tadic, Szymański, İsmail, Djiku, Çağlar, Osayi Samuel, Ferdi ve kalede Livakovic. Muhtemel 11'ler böyleydi ama şu farklılıklar vardı. Osayi Samuel yerine Mert Müldür vardı. Ferdi Kadıoğlu yerine de Oosterwolde vardı. Onu belirteyim. Ama geçen Adana Demirspor maçında da öyle olduğu için Ferdi ile Osayi Samuel oynadı. Ondan dolayı ikisini koydum. Aynı şekilde rakibi de maç koliğin 11'lerine göre ayarladım. Belirteyim. Dediğim gibi video hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdiden iyi seyirler. Evet, maçımız başladı. 2-1'lik bir mağlubiyetimiz vardı ilk maçta. Burada da inşallah turu geçip bir sonraki turda da eşleşeceğimiz rakibi geçip Şampiyonlar Ligi'ne kalmayı hedefliyoruz. Umarım geçeriz. Şimdi Gudmundsson, Alexandro. Evet, Alexandro tehlikeli bir hareket yaptı. Fred yok biliyorsunuz, sakat. Bu arada Alexandro'nun müdahalesi İrfan. Şimdi Alexandro, Osayi, Szymański oynadık. Sebastian Szymański. Szymański bir pas Edin Dzeko'ya. Dzeko'dan İsmail'e. İsmail. İsmail'le geriye döndük hemen. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi. Maximin'le oynadık. Maximin indirdi Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko, Alexandro. Evet, orada bir elle müdahale var. Dušan Tadic. Topun başındaki ismimiz Dušan Tadic. Geldi. Tadic'in şutu. Az farklı üstten dışarıya. İrfan Can Kahveci biliyorsunuz geçen hafta attı. Frikikten. Ama Tadic'le yazamadık. Şimdi Diakite. Önde baskımız iyi. Baskımız sürüyor. İyi bir pas değil. Djiku orada. Haydi Alexander Djiku. Bravo Djiku. Evet, Gudmundsson. Uzun bir taç kullanacak. İsmail'le indirdik. Şimdi Alexander Djiku orada. Djiku. Djiku'dan Maximin'e. Maximin. Ah, geçemedik rakibimizi. Bu arada Ferdi Kadıoğlu'nun United ya da Brighton deniyor. Umarım gitmez. Giderse çok üzülürüz. Şimdi Ferdi. Evet, atamadık. İyi oynamıyoruz. Ve faul yaptık Djiku'yla. Evet, aynı nokta. İrfan Can bir tık daha yakındı. Bir de birazcık daha soldandı. Vurmadı. Bir şut. Livakovic. Rahat top. Bravo. Livakovic'te hemen uzun oynadık. Maximin orada. Evet, Alan Saint Maximin'e kontrol ettik. Maximin.
Maximin. Çok iyi geçtik rakibimizi Maximin'le. Alan Saint Maximin. Maximin olmadı. Szymański ve gol. Sebastian Szymański. Attık golü Szymański ile. Sebastian Szymański. Taraftarlara gidiyor. Gol sevincini yapıyor işte. Maximin'le böyle vurduk. Seken top. Szymański'nin şutu defansın bacak arasından geçti. <clears throat> Ve 1-0 öndeyiz Lille karşısında. Bu güzel bir şey. Şu an durum 2-2 oldu toplam skor. Bu çok güzel bir şey. Şimdi Angel. Cabella, Osayi, Samuel. Osayi müdahalesi çok iyi. Şimdi Djiku, Maximin, İsmail oynadık. İsmail yüksek. İsmail. İsmail'le çıkıyoruz. İsmail. Ah İsmail. Nereye İsmail? Evet, offside taktiğimiz işe yaradı. Evet, İsmail, Ferdi ile oynadık. İsmail Yüksek. Dušan Tadic. Dušan Tadic. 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 Dar açıdan vurduk. Gerçek hayatta kamera kaydı olmasa inanmayacağınız şeyler Tadic'in şut çekmesi. Bu arada Maximin'le bir şık hareket. Evet, Alan Saint Maximin. Şimdi Szymański tek top. Szymański. Sol ayağı yerine sağ ayağıyla vurdu. Sebastian Szymański. <clears throat> Şimdi Çağlar'la indirdik. İsmail. İrfan Can. Çok şık döndük. İrfan. İrfan. İrfan çevirdi. Edin Dzeko. 2-0. Lille karşısında 2-0 öndeyiz. Bu arada arkadaşlar bunu ben kendim oynuyorum. Eğer ki kendim oynamadan onu izlemek istiyorsanız da şu an short videosu var. Onu da izlerseniz oyun ne diyor ona bakarsınız. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ve Dzeko ile harika bir gol attık. 2-0 öndeyiz. Lille karşısında Szymański ve Dzeko'nun golleriyle. Şimdi Haraldsson, Angel, Alexandro, Gudmundsson, Angel, Alexandro, Andre Gomes. Şimdi Jonathan David, Jonathan David, aman Djiku sakin. Şimdi Cabella ile içeriye sokuldular. Kötü orta. Defansımızın ikisi de bu arada sarı kart görmüş. Ona dikkat etmemiz lazım. Şimdi Çağlar'la Maximin'e doğru bir top. Maximin kontrol etmeyi başardı. Evet, el yapmışız.
<clears throat> Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarıda 2-0'lık Lille karşı üstünlüğümüz var. Şu an maç böyle biterse bu durumda tur geçmiş oluyoruz. Bu arada Mourinho'yu gördünüz. İsmail Kartal değildi o. Ne yapalım arkadaşlar, oyun eski. Evet, bu arada Tadic'ten mükemmel bir müdahale. Şimdi Dušan Tadic. Tadic. Tadic'le çıkıyoruz. Dušan Tadic. Tadic açtık Ferdi'ye. Ferdi'den şimdi Maximin'e geçmedi. Ferdi bravo. Evet, Diakite baskısı var. Şimdi Ferdi, İsmail. İsmail. Dušan Tadic. Dzeko döndü. Dzeko. Dzeko bir şut. Kaleci Chevalier iyi bir kurtarış yaptı. Şimdi Szymański. Baktık Maximin'e. Alan Saint Maximin. Ondan şimdi Tadic, Gudmundsson. Evet, Maximin'e çok fazla çalıma girdik. Adam yoruldu haliyle. Şimdi Haraldsson. Onların gitmesine izin vermememiz lazım. <clears throat> Kanada çok güzel açtılar bu arada. Thiago. Thiago. Karşısında Ferdi Kadıoğlu var. Fenerbahçe taraftarını görüyorsunuz. Ferdi'ye gitme, sana muhtacım diyor. Şimdi Angel. Angel. Şimdi Gudmundsson. Oynadık Cabella'ya. Cabella. Çağlar. Szymański. Dzeko. Tadic'e de bir düşünce ama geçmedi. Ah be, müdahalemiz iyiydi ama olmadı. Şimdi Osayi Samuel Cabella'nın karşısında. Osayi Samuel çok iyi bir müdahale. Livakovic. Djiku. İsmail'den Ferdi'ye. Ferdi tek top. Maxim'in düşüncemiz. Evet, geçemedik Maximin'le. Andri'yi. Bir defans arkası top. İsmail. Bravo İsmail. Thiago geçti şimdi Ferdi'yi. Thiago Santos. Thiago Santos'un onun ortası Alexander Djiku. Hemen Dzeko indirdi. Şimdi Alan Saint Maximin'e çıkıyoruz. Maximin sol kanattan çok hızlı gidiyor Maximin. Alan Saint Maximin. Maximin.
Maximin'le şimdi Ferdi'ye oynadık. Ferdi. Tekrardan top Maximin'de. Maximin çok güzel sokulduk. Maximin dışa çıkarttık. Dzeko, İsmail. İsmail'in şutu. Top Alexandra'ya takılıyor. Şimdi kontra ataktalar. Kötü bir şey. Cabella. Cabella Çağlar. Hemen oyuncu değişikliği yapalım. En-Nesyri girsin. Cengiz'i sokmayacağım arkadaşlar. Gerçek hayatta olamayacak bir şey. <clears throat> Cenk Tosun sol kanat oynayabilir. Maximin'i çıkartalım veya Maximin'i sağ kanada atalım. İsmail çıksın. Mert Hakan Yandaş girsin. Şöyle de bir stopere. 3 değişiklik hakkımız varmış. <clears throat> O zaman İsmail kalsın. Defanslardan birisini çıkartalım. Evet, BKO çıksın. BKO girsin, Çağlar çıksın ya da Djiku. <clears throat> Şimdi Cabella. Djiku bir pas. Maximin. Maximin Cenk Tosun'a. Cenk kontrol harika. Cenk. Cenk Tosun. Cenk. Cenk. 3-0. Kameraman ne yapıyorsun? Cenk Tosun atıyoruz. Cenk Tosun, Maximin harika gördük. Güzel de pas attı. Cenk'in kontrolü ve sonrasında hızlanması çok iyiydi. Cenk Tosun işte böyle vurdu. Ve durumu 3-0 yaptık Lille karşısında. İlk maçı 2-1 kaybetmiştik. Yani şu an toplam skor 4-2 olmuş oldu Lille karşısında. Evet. Osayi Samuel sert bir müdahale. O da sarı kart gören isim. Cenk Tosun'u yükseldik. Şimdi Maximin. Maximin çok şık geçtik. Maximin yanında En-Nesyri de var. En-Nesyri. En-Nesyri 4-0. Yusuf En-Nesyri. Lille'i dörtlüyoruz. Umarım gerçekte de böyle bir şey olur da rahat rahat bir maç izleriz. Gerçekte bu kadar gol atamayız ama turu geçeceğimize ben inanıyorum. İşte Saint Maximin böyle verdi. Yusuf En-Nesyri boş kaleye böyle yuvarlıyor. 4-0 yaptık. Son 5 dakikada 2 tane gol attık. Cenk Tosun ve En-Nesyri ile. Şimdi Thiago. <clears throat> Evet, Chevalier. En-Nesyri ile baskımız sürüyor.
Şimdi Rodrigo Becao harika girdik. Maximin baktık En-Nesyri'ye, Yusuf En-Nesyri'ye gidiyoruz. Evet, Alexandro hemen uzaklaştırdı. Ve hakem maçı bitirdi. Lille karşı 4-0'lık harika bir galibiyet alıyoruz. <clears throat> Gerçekten gerçek hayatta böyle bir şey olursa, ki olması bence çok zor. Ama böyle bir şey olursa Şampiyonlar Ligi'ne zaten kalacağımız kesinleşir. Diğer maçı yani Lille 4 tane atarsak zaten diğer takım gelmesin. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Eğer ki EA FC 24'ün simüle ettiği şekilde onu izlemek istiyorsanız da i butonunda ya da videonun sonunda shorts video olarak bırakacağım. Onu da izlerseniz çok ama çok mutlu olurum. Bugün bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.